Rüya yanıma gelin, bir şey söyleyeceğim. İstediğiniz gibi eğlenebilirsiniz ama sizden bir şey istiyorum. Hadi girin. Küçüklere dikkat edin, olur mu? Bakalım nasıl bir gün bizleri bekliyor. Ben çıkayım. Ha, ben içeride kaldım. Ben kaldım burada. Buradan da çıkış yok. Vallahi kaldım. Ben de mi girmek zorundayım? Ay arkadaşlar ne diyorsunuz? Sizce ben de gireyim mi içeri? <laughs> Yoksa çıkayım mı? Abilerden yardım mı? Burası bayağı indirdiler. Bizimkiler üstteyken ya burayı da indirirlerse? Dur bakalım. Çıkış saatlerine daha bir 5-6 dakika var herhalde. Vallahi indi. Çok değişik görünüyor böyle inerken de. Bakayım. Ay vallahi değişik. Bizimkiler oradalar herhalde. Onların da son dakikaları artık. Allah. Civcivi tuttu abi, indiriyor. Rüya. Beraber mi kayacaksınız? Birlikte. Allah. Efendim. Annem. Efendim. Neredesin?
Ben buradayım.
Neredesin? Ha.
Bir dakika izle beni. Ters kayacağım.
Bir şey söyleyeceğim. Burayı indiriyorlar, fark ettiniz mi? Ya siz buradayken bunu da indirirlerse? Ya siz buradayken bunu da indirirlerse ne olacak?
Buraya indiriyorlar. Ne?
Siz buradayken bunu da indirirlerse ne olacak? Rüzgar nerede bu arada? Emir? Allah görünmüyor. Ha, Emir orada. Emir! Allah ters kaydı. Seni arıyorum ben, biliyor musun? Rüzgar bak bir. Neredesin? Düşme aşağı.
Neredeyim?
Zıplıyorsun anneciğim. Çok güzel bir yerdesiniz. Efendim? Allah çok hızlı. Rüzgar sen de kaydın mı?
Gel başka bir şeye gidelim.
Hadi bir kere daha kay göreyim.
Sen de bayıldım.
Vallahi.
İşte onun için abileri ve büyüklere göre. Onun için büyüklere göre değil.
Abiler. Neresi küçüklere göre değil?
Burada çok büyük.
Hadi bakalım bir kere daha kay. İnelim ondan sonra. Rüzgar yan tarafı gördün mü? Yan tarafı indirdiler. Hiç çıkarken ağlanılır mı değil mi anneciğim? Hadi bakalım son defa kayın. Yan tarafı indirdiler bak. Anneciğim benim girmem yasak. Yoksa ben de çok istiyorum biliyor musun? Sana itiraf edeyim. Allah birisi düştü. Hadi koş bakalım. İzliyorum seni.
Çok güzel.
Emir nerede? Allah Rüzgar düştü. Rüzgar iyi misin? Kalk kalk kalk. Biri kafanı <laughs> basacak şimdi, çabuk kalk. Burası biraz kalabalık oldu sanki ya.
Değil mi?
Yan taraf indi vallahi, bizim süremiz de bitmek üzere. Yavaş yavaş son defalarınızı kayın. Rüzgar yatma anne. Rüzgar uyudu. Efe, Rüzgar uyuyakaldı.
Koş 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 koş.
Efendim? Annem benim girmem yasak, yoksa girmez miyim? Efe yan tarafta vallahi kapattılar.
Ama bizim süremiz bitmedi.
Bitmek üzere ama.
Efe çabuk koş kayalım.
Ne yapıyorsun? Nereye gidiliyor ki oradan? Ne yapıyorsun orada? Vallahi saklandı.
Tamam biz burada saklanırız.
Tamam, kapatırlarsa, indirirlerse çıkarsınız ortaya. Diyelim ki buna girdin. Saklandın, kapattılar. Bu sönünce çıkmayacak mısın içinden? Kalacağım orada diyorsun. Peki sen bilirsin. O zaman ben gidiyorum. Çok güzel bir eğlence mekanı ama ya. Gerçekten ben bayıldım. Rüzgar bakalım çıkabilecek mi? Aha, Emir kaydı. Vallahi Emir kaydı. Sıra Rüzgar bakalım. Rüzgar nasıl kayacak şimdi çok merak ettim. Hızlı mı kayıyor acaba? Ay birisi düşmesin. Hızlı mı kayacak acaba, yavaş mı? Rüya da aynı anda. Rüya nasıl kayıyor ya? Rüya ne yapıyor? Allah. <laughs> Bakalım şimdi Rüzgar da nasıl kayacak onu da görelim. Rüzgar nerede ya? Hah, gördüm. Rüzgar sen de kay hadi. Rüzgar kaymayacak ama. Sırayla Emir kaydı. Şimdi sıra Efe'de. Efe kaydı. Şimdi sıra Rüya'da. Herkesi Rüzgar ittiriyor. Senin saçın başın ne oldu oğlum sana?
Az önce orada gel sıkıştı.
Kim sıkıştı?
Her şey bozuldu orada her şey.
Ne diyorsun? Rüzgar yukarıda kaldı. Hadi onu inmeye ikna edin. Süremiz doldu. Allah, Rüzgar'ı nasıl ikna edeceğiz acaba? Arkadaşlar ne diyorsunuz Rüzgar? Ha?
Az önce Rüzgar bana çarptı. Bir tane çocuk bana çarptı. Emir bana çarptı.
İyi misin?
Tekmelediler beni. Emir tekmeledi beni orada.
Ama hadi çık o zaman.
Hayır. Hayır.
<laughs>